Hadi bakalım Husam, yayın vakti on iki. Güzel. Ali Zey.
Eşyalı bir artı sıfır. Eşyalı bir artı sıfır evimize hoş geldiniz.
Gözün açıldı. Tabi akıyor amına koyayım paralar Husam. Ee.
Sokak futbolu lan bu.
Ne oldu kardeşim, bir anda eve çıktın?
Pardon pardon pardon. Engelli maaşım yattığı gibi hemen gittim. İlk iş bir ev tuttum kendime.
Ne yapıyorsun amına koyayım?
Oğlum menenjit falan mı geçirdik sen lan? Küçükken.
Nasılsınız? Yaşlar kaç?
Biz on dokuz yaşındayız. Sizin yaş kaç?
on sekiz bende.
Sen nasıl on sekizsin ya?
Güzel olmayan kızlardan bir yaş küçüğüm. P K var mı ceza?
Çirkin erkeklerle P K atmıyoruz.
Burada kızlar hiç kabul etmiyor beni. Nasıl yapacağız?
Buraya kız için mi geliyorsun?
Hayır baba. Oğlum gerçekten tanımıyor musun? Birazdan videolarını açıp izleteyim. Kadın sesi yap.
O değil oğlum.
O oğlum o adam. İşte Yozgatlı olan.
Ya sabır amına koyayım ya sabır.
Ustam bir tane Yozgat verin.
Kabak tadı verdi aynı boklar ama. Sonra ağzımdan kötü bir şey çıkacak.
Ses az, ses az hocam.
Adamı Yozgat Hayır geldi abi.
Ya Rabbi. Kulaklık takmaya.
Hocam hala çok az.
Başka yok oğlum.
Ne açıdan bu değil hanımefendi?
Hoş geldiniz. Eski eşimi merak ettiler de onu gösterecektim.
Ha.
Göster dediler.
Ben yeni eşiniz olabilirim belki. Yani.
Yok teşekkür ederim.
Yok yani eski eşiniz olmaya talip değilim ben. P K var mı cezalı?
Tamam var. O abartmayacak bir cezalı.
Yorgan altına osurup koklamalı. Siz TikTokçu musunuz hanımefendi?
Hiçbir içerik yapmıyorum. Ben kızçelerle toplanıyorum, dedikodu yapıyorum.
Mesela benimle dedikodu yapar mısın?
Tamam. En sevdiğin renk?
Pembe.
Oho.
Pembe çok seviyorum.
Yaşamak istediğin şehir?
Bu ne? Suriye.
Uğurlu sayın?
otuz bir.
Senin Allah cezanı versin.
Ne var kardeşim, soruyorsun cevap. Pijama giydim bu arada altına.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Sen bu şekilde dışarı çık, yüz tanesi senin peşinden gezer.
Ne diyorsun?
Çünkü niye bizim kızlarımızın saçı uzun, aklı kısa.
on üzerinden kaç veriyorsun?
Ne anladım
böyle sikerler.
on üzerinden sana on veriyorum.
Tamam, senin de aklın kısa o zaman. O, ne oluyor lan?
Bize lan Daldık bu vatandaş.
Ta- tarat vurma. Şşt, tarot var mı lan?
Hüsamettin.
Şşt, Conta.
Hüsamettin.
He efendim.
Hüsamettin.
Aleykümselam, anasını siktim sus.
Mercedes A M G S klası display kalite kontrolü yaptırmış şef olarak.
Tamam, I M G değil o zaman. Önce bir şeyi e, telaffuzu öğrenseydin keşke kalite kontrol yapana kadar.
I M G.
A M G, A M G senden öğrenecek değilim. Ben Almanya'da yaşıyorum. Zekalı, beyinsiz, beyinli, yar.
Herkes sonunda olmaktan
Sana dolgu lazım.
Ne oluyor ya?
Hüsamettin.
Ne? Bir dakika, muhabbeti bir dinleyeceğim, sizi iki saniye bir susturacağım.
Hocam P K'yı kabul etsene, sikilmiş ördek gibi ne bakıyorsun ekrana ya?
Umut abi oyunu durdur. Umut abi oyunu durdur.
Amına koydumun oğulları.
Ula.
Hocam papaz gelmiş İstanbul'a, ne? Bu yorumun ne hocam?
E ben çağırdım zaten.
Hocam karı olsaydı papaza verir miydin?
Evladım papazlar...
Hocam Allah aşkına bırak şu telefonu. Bak yine bizim şimdi...
Abi sen ne olsun istiyorsun abi?
Hocam senin inandığın din ne şu an?
Ya ananı avradını siktim ben. Yani hak din olarak Hristiyan.
Oğlum inanılmaz keyif alıyorum şu son zamanlarda.
Bu video güzel olmuş bak.
Bak sen kimsin ya?
Makyaj düştü, filtreyi mi kapat?
Yok, biz her halimizde güzeliz.
Her halinle de değil şimdi yani. Ne?
Kahve içmeye gidelim mi?
Evet, oldun artık başardan. Her şey yeniden başlıyor.
Neden takım elbise giydiniz?
Çünkü işimi çok önemsiyorum hanımefendi. Böyle de bir kaliteli bir insan evladıyım.
Maşallah.
Oğlum sırıtma bak bela.
Burcunuz ne?
Tahmin eder misiniz?
Hayır.
Bu ne bu? Deniyor mu bu? Dangalak mı bu? Ne?
Merhaba.
Merhaba.
İyi akşamlar hanımefendi. Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
İyiyim. Sen nasılsın?
Çok teşekkür ediyorum. Sizi gördüm. Daha berbat bir durumdayım şu an.
Ben de aynen.
Yani
Aa sen gay mısın sen?
Sizinle ilgilenmeyen oluyorsa doğru.
Bıyıklarını sevebilir miyim senin?
You know I would absolutely kill you if you ever did something like that.
<laughs> Ya bak şimdi, oğlum bak git şimdi fantezi yaptıracağım.
P K var mı P K cezalı?
Cezalı P K yapamam. Yo no, cezalı yapamam ben.
Çok Küçük bir cezam olacak ama.
Evet.
Senedir eşim askerde.
Yine geldi Hafız Hoca ya.
Ben geceleri uyurken böyle amımın içinde bir yangın hissediyorum böyle sıkıştırdım.
Amca ben sana dedim de. Amca o sesten ses tonundan belli o.
Ya diyor ki kızım ben diyor alnımın içinde.
O kadar değil hocam. Hocam o kadar.
Şarkı söyleyeyim mi size?
Ben size söyleyeyim mi? Ve bıraktın gözlerimde yaştan başka kalpsiz.
Var bir şeyler ha.
Nasıl buldunuz şovumu?
Çok iyi.
Yaşınız kaç?
Aa yirmi dört.
Emin misin?
Yok değilim.
A yirmi dört ya.
Bana Emin isimli birisi lazım.
Selçuk abi bir şey söyleyeceğim. Ucube ne demek biliyor musun? Sen- Ne demek?
Ucube demek sen rüyalar aleminde. Bak dinle.
Dinliyorum.
Dinlemiyorsun.
Cevap veriyorum.
Dinliyorum.
Sen rüyalar
Ne oluyor amına?
aleminde.
Selçuk abi biz ucubeyi sorduk. Biz ucubeyi sorduk. Şimdi gönülsüz işten doğanlar ucube oluyor. Hani gönülsüz verenler oluyor.
Bak mesela arabaya bak. Örnektir mesela. Bu hanımefendinin kablosu var. Arkadan vurunca önden sallanabilir. Bu kadın gerçekten ve gerçekten tehlikeli.
Aynen.
Bu kadın yasaklanmalı.
Kablolu kablolu kablolu. Hayırdır lan?
Kablosuz musun? Çok teşekkür ederim. Ben de görüşürüz, kendine iyi bak.
Elimde yok adresin. Şimdi bilmem neredesin.
Bu, bu adam
Orada orada.
La.
O kadar hızlı yazmamın şerefine şundan bir tane yapmak istiyorum ya. Dur. F beş çekeyim. Dul yazdım yanlışlıkla.
O ne amına koyayım ya. Üç iş gününde yazıyor.
How old are you?
I'm twenty-five, you?
I'm also twenty-five.
Okay. Where are you from?
I'm from Turkey. What about you?
Aa.
Oğlum Türküz diye yaptı lan bizi. Ulan Türküz diye yaptı. Business'a geçtim. Business moduna geçtim Buse. Buse ya. Ben gideyim bir tarotçuya gideyim şuradan be.
Hadi git bakayım.
Tamam, seninle haberleşeceğiz.
Tamam.
Tamam hadi görüşürük.
Sıkma canını.
Okşa patlıcanla.
İzliyorum seni.
Kafeler sokağı şekli mi?
Aynen oraya gitmişliğim var.
İlla ki denk düşmüşüzdür. Belki masanıza gelip bir direkt dansı yapmışlığım olabilir.
Yok, görseydiniz unutamazdınız.
Unutmamışım zaten, kader bizi ayırmadı. Buse ağlıyor mu? <laughs> Kontrol sağlamam gerek.
Merhaba hanımefendi, nasılsınız?
Merhabalar hanımefendi, siz nasılsınız?
Siz tarotçu musunuz?
Yok değilim.
Sen hangi tarotçuya gidiyordun?
Ben karısı değilmiş hanımefendi.
Siz ikiniz de çok iyi kaliteli insanlarsınız bu arada.
Ortalığı karıştırdı bıraktı.
Vay be. Oğlum bu video çok patlattı beni. Harbi çok iyiydi lan. Bu güzeldi bak. Hüsam. Hüsam.